Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Karatay Konya'dan sesleniyoruz. Bir asansör firmasının konuğu olduk. Nuhas Asansör ve firma sahibimiz Sayın Numan Çığır ile ikinci nesil oğlu Hasan Çığır ile birlikteyiz. Bakalım bize çok uzun yıllara dayanan bu keyifli geçmiş hakkında neler aktaracaklar. Merhabalar Numan Bey.
Merhabalar.
Merhabalar Hasan Bey.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Numan Bey, öncelikle sizden başlamak istiyorum. Çünkü gerçekten çok uzun yıllara dayanan asansörle ilgili bir geçmiş var ve sonrasında iki bin sekiz yılında Nuhas Asansör olarak bizlerle buluşması var o keyifli geçmişin. Biraz bundan bahsedelim mi? Kaç yılında Nuhas Asansör doğdu diyelim?
iki bin sekiz yılının e, Haziran ayında doğdu ve şu ana kadar da devam ediyoruz. Türkiye çapında her şehre ve her ile hizmet veriyoruz.
Hizmet veriyoruz.
Evet.
E, burada e, çok uzun yıllara dayanan bir geçmiş var. Kaç yılında bu mesleğe adım attık?
doksan bir yılında adım attım.
doksan bir yılı iki bin sekiz yılına kadarki keyifli çalışmaların, tecrübelerin burada Nuhas Asansör'de buluşması var galiba.
Evet. Evet, doğrudur.
Ve burada ikinci nesil sevgili oğlumuz Hasan Çığır ile birlikte omuz omuza iki bin sekiz yılından beri Nuhas Asansör olarak Karatay'da hizmet veriyoruz.
Evet, doğrudur.
Peki efendim, bu hizmetler neler? Yani bizler sizden hangi hizmetleri alıyoruz asansör anlamında? Sanayi, iş yeri, ev. Biraz bahseder misin Hasan Bey?
Asansör sektöründe kabin imalatı olarak e, insan asansörü, e, sedye asansörü, e, araç asansörü, engelli asansörüne varana kadar bütün asansör kabin imalatını yapmaktayız.
Hı hı. Yani, yani asansör deyince her yerde varız galiba.
A'dan Z'ye hangi asansör varsa biz oradayız.
A'dan Z'ye e, burası çok keyifli oldu. Çünkü buraya tam olarak girip ve bu asansör kabinlerinin muhteşem modelleri şu an ekranlarda da görüyor sevgili izleyiciler.
Tabii.
O modellerle çıkarak sevgili e, kullanıcılarına kavuşuyor. Peki efendim, bunlarda kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Şu anda dokuz personelle çalışmaktayız.
Hı hı. Kaçta kaç arası alıyoruz bu hizmeti?
Sabah sekiz buçuk, akşam altı olarak şu anda hizmete devam etmekteyiz.
Çalışıyoruz. E, cumartesi, pazar inşallah dinleniyoruz.
Cumartesi öğleye kadar, pazar tatil tabii.
Ee, İnşallah uzun yıllar boyunca aynı kaliteyle bizlerle birlikte olmanızı diliyoruz.
İnşallah.
Kalite deyince tabii ki bu asansörlerin, yani sizler ana yerini hazırlıyorsunuz. En önemli kısmı bunların sağlamlığı, kullanım adına gerçekten çok büyük önem kazıyor, kazanıyor. Bu anlamda neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi ben asansöre binmekten korkarım mesela. Asansöre binemem yani doğru düzgün ama bunu bildiğimiz için de daha dikkatli ve titiz bir şekilde çalışma yapıyoruz. Yani insanın yani en sonunda bunda can taşıyor yani. Cana zarar gelmemesi için bütün elimizden gelen imkanları sağlıyoruz. Sağlamlık açısından, yani görsel açısından, yani bütün A'dan Z'ye ne gerekiyorsa onları yapmak zorundayız.
Dört dörtlük.
Çünkü sonucunda can taşıyor yani insan.
Değil mi? Peki Numan Bey, e, burada e, bizlere de birazcık yük düşüyor diye düşünüyorum biz kullanıcılara. Biz kullanıcılar asansörleri kullanırken nelere dikkat etmeliyiz ki e, bu olu, oluşur yani olabilecek kazalar engel olalım?
Zaten asansörün içine bindiği zaman e, can güveni olarak bizim frenleme sistemlerimiz hepsi mevcut şu anda.
Hı hı.
C belgeli olarak biz onları alıyoruz, e, belgelerle beraber veriyoruz. Fakat insanlar e, tabii bunu kullanmakta biraz şey ettikleri için, yani malzemenin kıymetini bilmedikleri için bazen biz duyuyoruz ki camları tepmeliyorlar.
Hı hı.
İşte bizim yaptığımız şeyleri tepmeleyerek ve o şekilde çıkmalarını istemiyoruz.
Bir de kurallar var değil mi efendim orada yazılan, işte şu kadar kişi, bu kadar ağırlık.
Evet, tabii tabii. E, e, dört yüz otuz kilogramdan işte yük asansörüne göre altı yüz otuz, sekiz yüz küsür o şekilde gidiyor yani.
Hı hı. Yani orada yer alan kurallara uyduğumuz takdirde ve sizler gibi böyle yılların emeğinin bizlere yansıması olan firmalara başvurduğumuz takdirde de kazasız belasız bir e, zaman geçirmemiz, ömür sürmemiz mümkün galiba.
Devam ediyor. Doğrudur, doğrudur.
Peki. Peki bu anlamda sağlam işler yapıyoruz, uzman kadroyla çalışıyoruz.
Evet.
Peki ürün yelpazemizin ne kadar arkasındasınız?
Sonuna kadar arkasındayız.
Ne diyelim, Nuhas Asansör var olduğu sürece tüm ürün yelpazemizin arkasındayız.
Biz arkasında. Evet.
Burada bize çeşitli modellerle hizmet sunuyorsunuz ama biz biliyoruz ki diyorsunuz ki bizlere bu modeller yetmez. Siz tasarlayın, siz hayal edin, bizler gerçekleştirelim. Biraz bunu paylaşalım mı?
Şimdi bizim müşterilerimiz bizden hangi kabine, hangi şekilde istediklerini bize bildirirler. Biz ona göre dizayn ederiz. Her altı ayda bir de, yani altı ayda değil mi de yani üç aydan bir yıla kadar zaten hepsi değişmeye devam ediyor. Mesela e, en ufak bir kabin, şu arkamızda gördüğümüz kabin, buna agaform diyorlar.
Hı hı.
İşte e, dekostil, bu şekilde bize hangi siparişler verip ona göre devam ediyoruz. Müşteri.
Yani buraya gelen müşteri e, isterse e, A, A kabininin özelliğini B'nin tavanına, işte C'nin alt, e, alt zeminini, işte D'nin şeyini değiştirip farklı bir dizayn yaratabiliyor.
Tabii, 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 tabii. Evet, yaratabiliyoruz. Her istedikleri şekilde biz, biz yaratıyoruz. İnsan resmini isterse insan resmini biz çizdirebiliyoruz orada.
Süper. Peki efendim bu keyifli hizmetinizden sadece Konyalılar mı yararlanıyor?
Hayır, tüm Türkiye'de. Ee, e, evet, Iğdır'ından tut İzmir'ine kadar, Antalya'sını, İstanbul'una kadar.
Siparişleri kabul ediyoruz. Hani derler ya Edirne'den Van'a kadar diye.
Evet, Ardahan'a kadar, evet, her tarafa veriyoruz şu anda.
<laughs> İnşallah bu keyifli hizmet uzun yıllar baba oğul hiç ayırmadan aynı kaliteyle bizlerle olur diyoruz.
Bütün şeylerde müşterilerimiz var.
Peki efendim burada iller bazında da asansörü satış sonrasında hizmeti de sunuyor muyuz?
İnşallah. E, sunuyoruz tabii canım. E, aksaklar olduğu zaman her, evet, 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 evet doğrudur.
Her daim bir alo kadar yakınız diyelim mi?
Yani tamirinden, bakımından, yani müşterinin kendisinden hata dahi olsa kabinimizi geriye alıp Tamir bakım neye gerektiriyorsa onu tamir yapıp geri gönderebiliyoruz. Yani tamamıyla müşteri memnuniyetine bağlı bir şey. Ya bu konuda müşterimiz ne isterse biz onu yapabiliriz. Yani Şırnak'ta müşterim kabin yanlış olmuş dese yani geri gönderttirip de buradan tamir yapıp tekrar müşteri memnuniyetini sağlayabiliyoruz o şekilde.
Vallahi süpersiniz, ne diyelim yani e, burada tamamıyla müşteri memnuniyetine odaklı keyifli bir çalışma var.
Evet.
Uzman kadromuzla birlikte buradan onlara da kocaman bir teşekkür ediyoruz. Çünkü bu iş gerçekten bir ekip işi. Hep birlikte e, güler yüzle birlikte bu işi sürdürüyoruz. iki bin sekiz yılından varız, beşinci yıla girmişiz. Biz de size nice beş yıllar, on beş yıllar, yirmi beş yıllar diliyoruz.
Evet.
İkinci nesil gelmiş e, ve ne diyoruz? Üçüncü, dördüncü nesiller boyu bu güzel e, firmanın Nuhas Asansör'ün bizlerle olmasını diliyor. Saygılar
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
sunuyoruz efendim.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Karatay Konya'dan, Nuhas Asansör'den sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu kadar uzun geçmişten sonra, bu keyifli anlatımdan sonra artık asansörün adresi belli diyoruz. Nuhas Asansör. Söz merkez stüdyolarında.